Altı bu arada çok zor.
Teşekkürler abla, doydum. Hadi başladık yerdense. Oyunda küfür yok, yoksa cezalandırıyorum.
Evet ya, harbi ya. Oha lan böyle.
Kime mi?
Ben.
Böyle çok
Gerçek diyorum.
Başka bir evren. Böyle mi görüyorsunuz lan? Keşke ben de görebilsem böyle.
Nasıl görüyorsun ki? Çok güzel.
O numaralı mı?
O Arda abi seni bile yakışıklı yapıyor ya.
Ebesin. Oh kendime geldim, Allah razı olsun. Ya hadi oyun oynayın ya. Ya hadi. İyi de ikimiz mi oynuyoruz sadece Sarp? Ay Allah. Ebesin.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
İyi de bunlar kasmıyor ki.
Yani biraz yalan söyleme yalan.
Dey.
Ben seviyorum.
Dey bak yerde. Yerde dey.
Hayır.
Hayır ebesin. Değdi sayılıyor. Sayılıyor, değdin.
Ben ebeyim Azra yerine.
Tamam sen ebesin.
Arda abi dur. Geliyordu. Arda abi benim.
Gözlerin bozulur Ozan. Başkasının gözlüğü takma.
Arda abi benim gözüm. Arda abi benim gözlerim çok yüksek. İki.
Bayağı yüksek seninki.
Arda abi ben
Hadi katılın oyuna.
Biz katıldık zaten.
Tamam.
basıyorum lan.
O zaman 10 saniye süresi var mı? Aa!
Ya yok, bende süre yok, ben hep yerdeyim. Bende süre yok, ben hep yerde olduğum için bende süre sınırı yok. Ama sizi bilmiyorum.
İnsan. Ben kaçarken bu.
Ebesin.
Hayır sen.
Kim?
Azra ebe.
Ben ebe değilim ki. Arda abi kovalayarak koşmaya devam et.
Gözüme gözüme be hocam.
Evet ebesin Azra.
Ben değilim. Mızıkçılık yapma.
Arda abi ben ebe değilim. Arda abi gözümle gördüm.
Evet Azra abi.
Allah bin kere razı olsun. Çok acıkmışım. Oh ya. Oh kendime geldim arkadaşlar.
Ay, o nasıl terlik lan?
Bu ne yaşıyor?
Asıl senin terliklerin ne yaşıyor? Bilmiyorum. Ay senin çorap. Aynı çoraplardan ben de var biliyor musun?
Bende boklu çorap da var.
Ben
İşte argo yok dedim.
Arda abi boklu çorap.
Hayır, çoraptan diyorum. Geldi gel. Evet.
Bende Bende Nutella ama sarısı.
Geldi. Aa! Ebelerim.
Sarısı.
Ebesin.
<laughs>
Biz de gerçek Nutella.
Ayaktayım görmüyorsun değil mi?
Nasıl oynayacağım Sarp?
Evet, konuşuyor
Kesinlikle.
Ya bir tane bak.
Ve benim sen
Bir tane kocaman Nutella 55 lira.
Ben de ekonomiyi takip ediyorum.
Ben
Dolar uçuyor havalarda.
Ayak.
Bak bir tane kocaman Nutella 55 lira.
Bir bize de
Düşün 55.
Arda abi sen de kocaman sen 2020'de kalmışsın Arda abi şu an 40 lira. Bizim evde var.
55 mı?
55 oldu.
55 mi oldu? Bayağı iki saniyede bir zam geliyor herhalde.
Nutella 40 mı?
2 saniyede bir zam geliyor.
55 lira.
Şu kadar sadece 5 kuruş artsa. 2 saniye 5 kuruş artsa şu an.
Geçen gün markette gördüm işte 55 TL.
Daha fazla geliyor.
55.
Abi şu. Kime eskiden 25 kuruşa dünyayı alır.
Eve geldi arkadaşlar.
Evet ha.
Ya sen o devir vardı.
Oyun oynamayacağım ben ya.
Boş konuşma.
Bana sor ilkokuldayken hamburgeri kaça alıyordum?
Eskiden 25 kuruşa Arda abi eskiden 25
2,5 TL.
Siktir.
kuruşa sakız alıyorduk. Şimdi bile alamıyoruz.
Yemin ederim.
Böyle sakız var.
Yemin ettim. Kendim biliyorum.
Biliyor musun? Bir tanesi, bir tane böyle hamburger, bir tanesi 10 lira.
Harbi diyor. Ama çiğniyorlar arada.
Evet işte siz öyle alıyorsunuz.
O bir Bizde iyiymiş. Bizde bir tane tost 20 lira. Ya bizim ama bizim
Bizde de 20 lira.
Küfür etmek yok.
Sen güzel oldu mu?
6 lira falan.
He? Sen güzel oldu mu?
Kuzenim güzel yolda okuyor.
Aa, kaçıncı sınıf?
Neyse hadi oyuna devam.
Sen yolda mısın?
Sohbet sonra yaparsınız.
Aa bak.
Başka oyun mu devam mı?
Böcek kimi elledim ben? Şey benim Başka o da 6.
Başka oyun mu devam mı?
sınıf.
Geliyorum.
Yemek mi?
Yes.
Tamam sonra gelin ama.
Bak, bak bizi beklemezsen. Senin buradan buraya kadar.
Buradayız zaten, korkmana gerek yok tam.
Tamam.
Bekleyin bizi aşk olan.
Gelin aşkım.
Ebe.
Hadi bay bay.
Tamam hadi gelince oynarız tekrar.
Ay o sapık mısın gelmemiş.
Hadi Sarp ne oynuyoruz?
Fark etmez.
Bana da fark etmez.
Kör maymun.
Bence hırsız polis oynayalım Sarp için.
Olur.
Ne dersin Sarp?
Belki fark etmez.
Bana fark etmez, siz kal.
Arda abi hani insanların tırnağı çıkıyor ya böyle alttan cinsi geliyor.
Evet.
Ben de o var, o yüzden pek koşamıyor.
İyi siz ikiniz karar verin, ben uyarım.
Benim için fark etmez.
Bana da fark etmez.
O zaman tam körüm maymun.
Tamam olur.
Kör maymun.
Aynı oynuyorduk ya şu göz kapalı oyun işte.
Olur. Arda abi ama sırf sen eve ol.
İyi onlar gelene kadar olur.
Benim sırf o eve.
Tamam olur. Azra inanılmaz küfür ediyor ya.
Evet.
Bir de bu kız daha 2'ye gidiyor.
2 mi?
8 yaşında 2'ye gidiyor.
Ben 10 yaşındayım. İkra 2'ye gidiyor biliyor musunuz değil mi? 9 yaşında.
İkra küfür ediyor mu? Ediyor.
Sence? Şu an küfür etmiyorum. Düşersem anneni diyordu.
Eskiden hiç etmiyordu. Esmalardan öğrenmiştir.
Ben
Hadi başladım. Ya bana karşılaşın hırsız polisi önerdik de hadi kıyamadım sana. Aklımdan hırsız polis geçmiş, tamam hadi.
bir yere pusacağım. Bir daha da oradan çıkmayacak. Tamam, ben pustum pusacağım yere. Daha pusamadım.
Sarp futbola gidiyor mu?
Ben basketbol.
Hangi takım? Anadolu Efes mi?
Hı?
Anadolu Efes mi?
Ben okuldan gidiyorum.
Özel'e mi gidiyorsun?
Okulun kendisi yok ki.
Ha Güzel'e mi gidiyorsun?
Ben Buca'da oturuyorum.
Çok uzak oturuyormuşsun ya.
Gidelim.
Buca neresinde Buca'nın?
Gidelim.
Buca'nın
Gürçeşme mi?
he?
İlerisi mi? Şey mi? Şirin yer mi?
Yok. Buca'da bir tane şey var.
Heykel var orada.
Ha işte oralarda.
Ha biliyorum biliyorum. Buca'nın tam girişinden biraz gidiyorsun. Heykel var. Biliyorum.
Benim de
O kadar kötü yer değil orası ama çok karışık Sarp ya.
amcam mı? Evet. Bir dakika. Benim de dayım Şirin'de oturuyor.
Şirin yerde.
Hı.
Ya Buca'nın güzel yerlerinden biri şirin yer ya.
Evet. Ve çok şirin.
Hayır öyle değil. Buca'nın bazı yerleri çok kötü. Evet.
Yani sen evet.
Tamam hadi ben tekrar yapayım.
Hala devam devam.
Gürçeşme'yi falan biliyor musun?
Gülçeşme mi?
Gürçeşme evet.
Kim? Ben mi?
Buca Gürçeşme. Oralar güzel değil işte.
Ben gittim. Çok güzel. Benim ilk doğum günümü orada kutladılar. 8.
Gürçeşme.
Ben gitmedim ya. 8 yaşına girerken.
Ya bak Buca şöyle bir yer.
9 yaşında annemle da şey yapacağım.
Oradakiler seni tanırsa var ya her zaman yardım ediyorlar. Oranın şeyi öyledir insana.
Yani ama orada çok kekosundan çöpüne kadar her şey var.
Senin ya onlar da olacak, buralarda da var.
O kadar yok ama buralarda. Çöpçüler çok var da kekolar yok.
Suriyeliler çok değil mi?
Hı.
<laughs> Hadi ben ebeyim ben.
Arda abi. Ben
Çoraplara bak Nutella.
Evet. Kahvaltıda bunlar yiyorum.
<laughs> Vallahi biz de yiyoruz oldukça. Devam edelim mi başka bir şey mi oynayalım?
Devam ke.
Devam mı?
Fark etmez.
İyi, bana da fark etmez, devam.
Arda abi. Aynı yerden mi yoksa? Aynı.
Hadi başlıyorum.
Başlı. Giyip.
Burada kimin var Sarp?
Hı?
Anneannem mi?
Düzenledim.
Evet.
Erdem ben buradayım.
Devam mı?
Evet.
Sarp.
Fark etmez benim için.
İyi tamam, bana da fark etmez. Sıkılmıyorsan devam. Sarp sıkılmıyorsan devam.
Ne?
Sarp.
Efendim?
Devam. Sıkılmadın değil mi?
Benim için hiçbir şey fark etmiyor.
İyi. Bana da futbol hariç hepsi olur. Devam. Futbol olmadığı sürece sorun yok.
Neden ki?
Güzel değil. Futbol halı sahada güzel. Halı sahada arkadaşlarını alıp gideceksin. O zaman güzel.
Asıl o zaman kötü.
Halı sahada eğlenceli. Gerçek topla oynayınca güzel.
Yani orada yani.
Halı saha pek bana göre değil.
Sen gittin mi halı sahaya?
Göztepe'nin maçlarını falan izledim.
Çok eğlenceli.
Ama çok küfür var.
Ya
Bir de insanlar içip içip gidiyor.
işte o başka, biz öyle değiliz.
En kötü şey içip içip.
Ya var ya aslında böyle parkta bir kere sizle Luna Park'a gitmek isterdim. O çok güzel olur.
He.
Ben ebeyim Sarp.
Ben yol diyorum anlamıyorsunuz. Ben yol yol.
Başlıyorum.
Aa ama o şeyi söyle.
Neyi?
Saymayı.
Söyleyeceğim.
1, 2, 3, başla.
3, 5, 7, 10. Bizim takım şampiyon bebeler ben.
Orada bebelere biberon mu diyor?
Ya biz bunu eskiden bulduk ya. Bunu benim eski arkadaşlarım vardı, onlar buldu ya.
Abi şey
Biz eskiden bu oyunu hep oynuyorduk da sonra kadromuz dağıldı ya. Hepsi büyüdü gitti.
Abi ama bak onun yerine yeni arkadaşlar ediniyor.
Evet ya.
Abi ben bir yıl önce buraya gelmiştim. Hatırlıyor musun?
Hı hı.
Allah! Sonbaharı çok seviyorum.
Vallahi ben yaz mevsimini doğru söyleyeyim mi?
Evet.
En güzel mevsim sonbahar, kış.
Ciddi misin? Yani benim sonum mu geliyor şu an?
İnsanlığın sonu ya küfürden ya şiddetten gelecek.
Ankara'da Buca'da veya koronadan.
Abi.
Lanet olsun dostum.
Tamam. Devam edelim yoksa başka bir şeye geçelim mi?
Başka bir şey.
Söyleyin ne istiyorsunuz, bana fark etmez.
Ben de. Nyam nyam düşünüyoruz. Düşünüyorum dedim.
Hırsız polis olur, yerden sık olur, kovalamacı olur. Seçin işte bir şeyler ya.
Her şey. Kurt Baba da mı?
Olur, Kurt Baba olur.
Olur.
Oynayalım mı Kurt Baba? Gel sana öğretelim.
Ben geliyorum.
Bilmiyor mu Kurt Baba?
Abi ben oynayayım.